AyzaEdu online bir eğitim sistemi yazılımıdır. Şimdi yazılım sistemimiz yönetim panelinde size nasıl imkanlar sunuyor beraber inceleyelim. Yönetim panelimizde sizi 9 modülden oluşan ana sayfamız karşılıyor. Yönetim paneline sağ üst köşede bulunan alandan ulaşabilir ya da sekmeler içerisinde gezinirken sol üst tarafta bulunan ana sayfa yazısına tıklayarak kısa yoldan erişebilirsiniz. Görmüş olduğunuz sınav paneli modülünde sınavlarınıza dair detaylı işlem yapabilirsiniz. Bu modül içerisinde bulunan deneme ekle kısmından öğrencilerinizin gelişimlerini takip etmek için denemeler oluşturabilirsiniz. Denemeler alanından ise sorularınızı ekleyebilir, düzenlemenizi ve güncellemenizi yapabilirsiniz. Sisteminizde kayıtlı olmayan ancak denemenize katılmasını istediğiniz öğrencileri öğrenci ekle alanından ekleyebilirsiniz. Öğrenciler kısmından ise sınavınıza katılan öğrenci bilgilerini görüntüleyebilirsiniz. Sonuçlar alanından deneme sınavı sonuçlarını görüntüleyebilir ve takibini sağlayabilirsiniz. Dilerseniz aktivasyon kodları oluşturarak sadece sizin belirlediğiniz kodlarla deneme sınavınıza giriş yapılmasını sağlayabilirsiniz. Sınav ekle kısmından kayıtlı öğrencileriniz için soru bankası oluşturabilir, düzenlemesini ve takibini soru bankası alanından sağlayabilirsiniz. Tüm bu alanlara sol tarafta bulunan açılır pencereden de ulaşabilirsiniz. Sistemimiz hakkında daha detaylı bilgi almak için videonun altında bulunan linke tıklayarak sitemizi ziyaret edebilir, bizimle iletişime geçebilir ya da site üzerinden demo talebinde bulunarak sistemimizi ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz.